Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hanım hasta, Allah hayırlı şifalar versin inşallah ve her şeye sinirleniyor, çaresiz kaldım, huzurumuz kalmadı. Ee, psikoloğa götürmeye karar verdim. Çözümü, e, çözümü ne acaba diyor. Çözüm mü acaba? Psikoloğa götürmem çözüm mü acaba diye soruyor hocam.
Hasta her şeye sinirleniyor.
Evet, her şeye sinirleniyor. Psikoloğa götürmeye karar vermişler. E, bunun çözüm olup olmadığını soruyorlar.
Yani hastalığını tabii söylemiyor.
Çözüm olur mu?
Ne tür bir hastalık var bilmiyoruz.
Yani yok hocam, o yok.
Şimdi e, bazı hastalıklarda e, biliyorsunuz e, tabii bazı hastalıklarda e, öfke şeye eşlik ediyor.
Genel bir değerlendirme yapabiliriz.
Yani o semptomlara eşlik ediyor. Yani bir hastalıkta e, yani mesela bazı kanser hastalarında e, hasta ilerleyen evrelerde aşırı derecede öfkeleniyor.
Evet.
Yani bu e, bu, bu anlaşılır bir tutumdur. E, birçok hastalıkta böyledir. E, hastalığın insana verdiği bir gerilim var. Yani bir ruhi gerilim var.
Evet.
E, fakat şimdi e, illaki e, hangi hastalıktır bilmiyoruz ama e, bu anlamda doktorun tavsiyeleri olmuştur. Yani veya verdiği ilaçlar içerisinde yatıştırıcı, teskin edici e, ilaçlar da vardır. E, şimdi dolayısıyla hastalıkla beraber düşünmek lazım durumu.
Evet.
E, kalkıp da e, işte e, nedir? Diyelim ki bel fıtığı var. Bu niye öfkeleniyor dememek lazım. Belki götüreceğiniz doktor diyecek ki bu bel fıtığının şöyle bir e, belirtisi de var diyecek ve öfkeden bahsedecek. Mesela diyorum, yani öyle bir şey olmayabilir de. E, psikoloğa gitmek e, şimdi eğer rahatsızlığı gerçekten e, ruhi bir rahatsızlık ise, yani kişilik bozukluğu olabilir, e, farklı bir psikolojik rahatsızlık olabilir. Evet, ilgili kliniklere herhalde birileri yönlendirecektir onu. Yani işte şu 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 hastalık için şuraya gidiyoruz. Bu hastalık için de psikoloğa gidebilirsiniz. Yani burada kalkıp da psikoloğa gitmeyin denmez.
Evet.
Ee, sonuçta böyle bir alan var mı? Böyle bu alanda da çözüm üretiliyor mu? Üretiliyor. Ee, belki orada da bir ilaçlı tedavi önerecekler. Yani bile bilemiyoruz onu. Gidebilir. Ee, öfke ile hastalık arasındaki alaka beslenmeyle de biliyorsun ilgili. Yani yetersiz beslenme, yetersiz uyku ve işte etrafından gördüğü, duyduğu şeyler, bütün bunlar o öfke, öfkeyi artıran hususlardır. Dolayısıyla psikoloğa tamam götürün ama bu öfke neden kaynaklanıyor, işte neden artıyor?
Evet.
Bununla ilgili de biraz düşünün yani. Bunu da sorun, bunu, bunun, bunun da araştırmasını yapın. Yoksa psikolog Kendi alanıyla ilgilenecek, kendi terapisini yapacak, soracak, ona göre bir, bir yol gösterecek.
Evet.
Şimdi düşünün yani sürekli işte eşinden bir, bir sıkıntı gören bir kadın veya sürekli maddi sıkıntılara takılmış, çok çok kafayı takan bir kadın, evladının diyelim ki durumunu çok böyle sorun eden bir kadın, az önceki örnekte olduğu gibi evladı diyelim ki çalışmıyor, bunu çok sorun ediyor. Belki bunlar da veya daha birçok şey onun öfkesini artırabilir. Yani bazen mesela kronik hastalıklar, yani diyelim ki şeker gibi, yüksek tansiyon gibi, bunlar bile öfkeyi tetikleyebiliyor. Yani kişiden kişiye hani değişse de onlar da olabilir.
Evet.
Kaldığı ortam olabilir, olabilir, olabilir. Yani bu öfkeyi ne besliyor? Belki hani beslenme dedim, hani çoğu zaman işte öfkeyi e, artıran şeylerden vücuttaki bazı gıdaların eksikliği de, işte magnezyum eksikliği gibi, e, demir eksikliği filan, bunlar da olabilir yani.
Evet.
Bunlar da tahlillerde illaki çıkacaktır. Kan, kan tahlillerinde vesaire. E bunları yapmışlardır. Muhtemelen doktorlar bu konularda bir şeyler de önermişlerdir, söylemişlerdir. E, ama buna rağmen bir çözüm bulamadılarsa e, kalkıp da psikoloğa gitmeyin denmez.
Evet.
Psikoloğa da gitsinler. Hatta ne varsa psikoloğun, psikoloğun psikoloğuna da gitsinler. Yani <laughs> daha üstüne de gitsinler. Çünkü bakın bir rahatsızlıkta eğer şifa arıyorsanız bir hastalıkta, şuraya gitme, bunu yapma denmez. Ne kadar seçenek varsa siz onu zorlarsınız. Allah, yani Allahu Teala dert verip de hani derman aratmasın diye bir söz var ama dert vermişse o derman için bu nereye gidilecekse gidilecek.
Hı hı. Evet.
Ha bazıları suistimal ederler, bazıları sizin o işte sorunuzu, hastalığınızı kullanırlar filan. Ona karşı tamam uyanık olursunuz, dikkat edersiniz. Ama psikoloğa da gidilir. Hatta bazı hastalıklarda diyor ya, hocaya gittik filan. İşte hoca dedi bunun evet buna işte bu yapılmış, buna bunda muska var filan. Eğer öyle bir durum varsa oraya da gidilir.
Hı hı.
Oraya da gidilir. Ee, ama gün müydü, bugün, bugün müydü bir haber vardı. Ee, sanırım Türkiye'de Kırıkkale'de birisi işte güya e, hastalara ne, kendince bir tedavi geliştirmiş. Metan gazı ona koklatıyor. Ee, şimdi böyle hani böyle saçma şeyler de değil tabii. Yani suistimal dediğim E, ya dikkat, ama bunun dışında yani kalkıp da bir de
Bu anlamda dikkatli olması lazım. Yani psikoloğa falan gidebilir diyorsunuz değil mi hocam? Yani bu bu
hayır bunu biz bizim böyle bir yetkimiz yok yani buraya gitsin buraya gitmesin diye, ama sonuna kadar tedavi için nereye gitmeleri gerekiyorsa oraya gidecekler yani.
Peki hocam, yani e, bunun dışında hocam sizin söylemek istediğiniz mesela şimdi bir hastalık halidir. Hastalık halinde insan gergin olması, sinirli olması, öfkeli olması. Bu öfke sonucu e, insanın e, karşıdakinin mesela eşine e, belki de kalp kırıcı bir şey söylemesi.
E, dolayısıyla hocam yani bir hasta olan bir insanın dikkat etmesi gereken hususlar nelerdir? Bir, aynı zamanda hasta bakıcısı da hocam onun,
Yani has şimdi bir de öfkeyi öfkeyi bakın karşıdaki kişinin yüzüne vurup da ya sen herhalde delirdin bu kadar öfkelendiğine göre, sen iyi değilsin, senin bir psikoloğa gitmen lazım gibi, bu da yanlış. Şimdi e, bazı biliyorsunuz hani bu insanların e, hormon düzeni diye bir şey var.
evet, dengeleri, evet.
Şimdi bu erkekte de var ama kadında biraz daha hassas. Çünkü kadınlarda e, her ay değişen, yenilenen bir sistem var. O bu, bu dolayısıyla oradaki hormon dengesiyle de alakalı bir şey olabilir. Burada kadının işte öfke, yani kadın mı bilmiyorum hasta dediği. E, er,
Ee, hocam e, hanım hanımı hasta, e, soran da e, kocası.
tamam hanımıydı yani pardon hanımıydı. Yani burada kadının diyelim ki öfkesi e, herhangi bir hastalıkla alakalı da olmayabilir. Şimdi burada öfkesi fazla ve kalkıp da işte sen sen öfkelisin, senin psikolojin bozuk, hadi seni psikoloğa götürelim.
Ondan bahsediyorum ama hasta olduğu için.
Hani yani bu, bu buna da dikkat etmek lazım.
Yani hocam hanımına soruyorum, onu bilmiyoruz ama bize bize böyle bir soru soruyor. Ee, yani
Tamam, hastalığını söylemiyor.
e, tabii hastalığını söylemiyor. E, fakat muhtemelen yani öyle anlaşılıyor ki sanki fiziki bir hastalık olarak görünüyor. E, bunun neticesinde e, herhalde öfkeleniyor.
O hastalığıyla ilgili nereye gitmişlerse, tabii hastalığıyla ilgili hangi e, kliniğe gitmişlerse, hangi e, diyelim ki dahiliye midir bilmiyoruz hastalığını, işte kalp hastalığı mıdır?
E, bu da aile aile huzurunda etki ediyor. Dolayısıyla hocam hani
Oradaki doktorlara bunu soracaklar. Yani diyecekler ki öfkeleniyor, öfkesi var. E, bunun için e, nasıl bir yöntem önerirsiniz? Onlar önerecekler. Hatta onlar e, psikoloğu da belki onlar tavsiye edebilirler yani.
şimdi o kısmı tamam hocam anlaşıldı.
Biz kalkıp da burada e, hastalığına göre bir e, şu yönlendirme yapacak değiliz.
Yok hocam ben aslında sizden şunu istiyorum. Yani bir, bir, bir insan hastayken e, yapması gereken şey nedir? Sabır, şükür. Yani mesela e, Bediüzzaman, Üstad Bediüzzaman'ın e, Risale-i Nur'da hastalarla ilgili o risalesi okuduğunda belki de o hastalığına ok- okumak bile bir belki de insan hastalığına çözümdür.
Yani Üstad o Risale'yi hastalar için yazmamış.
Aynı zamanda
İsmi Hastalar Risalesi'dir.
evet hastalar için değildir belki ama
Yok, şöyle özetleyeyim. Şimdi hasta bir insana al şu kitabı oku <laughs> denmez yani. Çünkü o o anda acı çekiyor.
ondan ziyade tavsiyeler belki.
Ya da otur senin sana şu şeyi okuyayım, şu Hastalar Risalesini okuyayım denmez. Zaten onun ağrıları onu yeteri kadar meşgul ediyor. Yani bir de belki de e, yanında kimsenin bulunmaması da gerekiyor. Veya nasıl o ağrılarından e, fırsat bulacak da e, kitap okuyacak filan. Bu biraz zorlama ama şimdi e, öncesinden, şimdi hasta değilsiniz, Hastalar Risalesini okursunuz. Aa, demek ki hastalandığım zaman olaya böyle bakmam lazım, böyle düşünmem lazım dersiniz. Çünkü ha, e, hastalık bu hayatın gerçeği.
Evet.
Yani herkesin bir gün küçük de olsa, basit de olsa bir şekilde bir hastalığı oluyor yani. Dolayısıyla burada kalkıp da hastaya doğrudan biz desek ki Ya ne abartıyorsun, ne sızlanıp duruyorsun, bağırma, ah, ah, ah etme filan ya da hastaya hastaya desek ki nedir böyle yatıp duruyorsun filan. Bu bizim hakkımız da değildir ve olmaz böyle şeyler. Olmaz.
Yani ondan ondan ziyade hastalığın, yani hastalığın Allah'tan geldiğini, buna sabretmeniz gerektiğini, bu sabrettiğiniz takdirde bu hastalık sürecinde günahlarınızın dökül, döküleceğini, belki bu yandan yaklaşmak, hani direkt e, o hasta e, o risaleyi eline verip işte bu risaleyi oku, işte bundan sonra ah etme, vah etme falan değil.
Veya da ne öfkeleniyorsun filan diyecek. İşte
E, ondan ziyade belki de e, onu rahatlatmak, belki de o hastalığın kendisi için bir, evet.
ya o illaki söylenecek. Yani onları onu şimdi bunu belki de hiç söylemenize de gerek yok.
İşte hocam on, evet.
Zaten o onu biliyor da.
Evet.
Ama etrafındakiler nedir? En yakınları veya ziyarete gelenler herhalde başka ne söyleyecekler? Hı hı. Söyledikleri şey budur. Ya da niçin ziyaret ediyorlar hastayı? Moral vermek için, ona bu tür şeyleri hatırlatmak için söylüyorlar. Yani şimdi kalkıp da hastanın yanına vardığınız zaman işte hasta ziyaret adabı gibi işte muz götürün, çiçek götürün, bir de onlara şunu söyleyin gibi. Hani böyle şeyler değil. Bizim demek istediğim şu, yani hastayı asla e, yani öfkesinden dolayı işte ne bileyim bir takım böyle belirtileri, etrafa rahatsızlık veren belirtilerinden dolayı kınamamak lazım.
Tabii tabii öyle.
Yani bu hasta, hat, hatta hastaya da bu konuda nasihat bile etmemek lazım. İşte öfke, öfkelenme bak, öfkelenme ya adam <laughs> işte ben hastalıktan ne yaptığımı bilmiyorum, sen kalkıp bana öfkelenme diyor.
Evet. Dolaylı yoldan belki de.
Ha burada tedaviyle ilgili yani kiminle görüşüyorlarsa, nereye gidiyorlarsa oralardan bunları sormaları lazım.
Evet.
Yani bu tıp, tıbbi bir meseledir.
Bir de hocam mesela bu e, soruyu soran e, hanımın e, kocası olduğu için belki de hani şimdi hasta kadar hasta bakıcının da e, tutumu çok önemli.
Evet.
Yani acaba hastaya nasıl bakması gerektiğiyle ilgili de belki e, bir şeyler.
İşte onu söyleyin.
Evet.
Yani hastalarda bu tür şeyleri normal görmek lazım.
Evet.
Yani kalkıp da ya neden öfkeleniyorsun, seni bir psikoloğa götürelim değil. Ee, ya bu, bu, bu inşallah iyileşir ama iyileşme iyileşmese de yani buna tahammüllü olmak lazım. Hı. Psikoloğa da gitse belki bunu atamayabilir, aktaramayabilir. Psikolog her şeyi çözecek diye bir şey yok. Ama o hastalıkta bu tür şeylerin olabileceğini e, görüp ya ona alış alışmak lazım. Yani etrafındakilerin e, bir şekilde ya bunu e, onun için doğal bir şey görmeleri lazım.
Evet.
Ama çok çok abartılı ve anormal bir şeyse tamam, onun içinde illaki bir arayışa girecekler.